Ama ondan önce onu deli gibi savunu, savunuyordu bu insanlar. Sen kimsin ki başaracaksın? Direkt dolaylı şekilde her gün buna maruz kalıyoruz. Başarabiliriz. Herkes başarabilir. Sadece o kapıların nasıl açılacağını bilmemiz lazım. İçimizdeki o gücü nasıl serbest bırakacağımızı anlamamız lazım. Kendimize olan inancımızı, güvenimizi bugüne kadar olmadığı seviyeden daha yüksek, yani olmadığından düşünemediğimiz seviyelere çıkarmamız, en üst seviyelere çıkarmamız. Zaten en büyük sıkıntılardan biri budur. Bütün her şey senin kendine olan inancını, güvenini baltalamak üzerine kurulu. Doğduğun günden itibaren şöyle bir bakarsan ne demek istediğimi anlarsın. Sen kimsin ki? Sen nesin ki? Bunu yapma, buna elleme, bunu başaramazsın, bunu yapamazsın. Sürekli bir yerlerden o bilgiler gelir. Bak o daha başarılı, o daha böyle, öteki şöyle. Ama senin buna e, bu bilgin yok. Senin buna bu yeterliliğin yok. Sen zavallısın. Senin ortamın ne? Doğduğun ortam ne? Bunlarla hiç alakası yok. Ama bunlar seni aşağıda tutmak, kontrol etmek için kurulmuş tuzaklar. Bunlardan kurtulmak gerek. Zincirlerini kırmak gerek.
O tuzakları aşan da bu hayatta istediği yerlere geliyor. Başarı nasılsa, yani neyi başarmak istiyorsa onu hedefleyip ve başarıyor hocam. Bugün Nusret Erzurum'da bir köyde.
Her neyse.
Bugün Türkiye'nin en büyük markası.
Yüzlerce, binlerce örneği var.
Örneği var.
Ancak o örneklere baktığımız zaman şunu ancak anlıyoruz. Yani evet, yüzde, toplumun yüzde doksanı, doksan yedisi bunu başaramıyor. Belirli bir kısım başarıyor. Neden?
Özgüven, inanç.
Şimdi evet, spor alanından geldiğim için oradan örnek vereyim. İşte Muhammed Ali'yi sevenler vardır. Dünyanın bir numaralı boksörleri arasında sayılır. İnsanlar Muhammed Ali'yi analiz etmeye çalışır, taklit etmeye çalışır. Yani o spora girdiğin zaman Muhammed Ali gibi dövüşmeyi, Muhammed Ali gibi yumruk atmayı, Muhammed Ali gibi yaşamayı, Muhammed Ali gibi bakmaya, düşünce sistemini kopyalamaya çalışırlar. Ancak Muhammed Ali'nin tam tersi stili olan başka boksörler vardır. Onu seven Mike Tyson gibi bambaşka yumruk atar. Agresif dövüşür. İşte başka boksörler daha güzel stilde dövüşürler. Yumruk almamaya bakarak dövüşürler. Şimdi bütün bunları analiz etmeye kalktığınız zaman bir boksör, yani hem onu hem onu hem onu, onun hayatlarını okuyup işte Muhammed Ali Müslüman olmuş, öteki Hrist-, koyu Hristiyan, öteki inanmıyor. Ama bunların hepsi başarılı. Yani bunların ortak paydası nedir diye aradığımız zaman evet, senin demin söylediğin bunu buluyoruz. Tek ortak paydaları Kendilerine inançları ve güvenleri herkesten daha yüksek olması. İnanıyor kendine, güveniyor kendine. Her zaman anlattığım yaşanmış bir durum. Roger Bannister'den bahsederim hep. Arkadaşlar internette açıp okuyabilirler. Bu arkadaş işçi ailesinden gelen bir çocuk, bin dokuz yüz ellilerde yaşamış İngiltere'de, Londra'da. Buna bin dokuz yüz elli yılına kadar dünyada şu kanı mevcut imiş atletizm alanında. Bir mil dört dakikanın altında koşulamaz. bin dokuz yüz elliye kadar bu kanı mevcut. Dünyanın en iyi atletleri, bu alanda faaliyet gösterenler, bu alanda çalışanlar, spor uzmanları, spor doktorları söylediği şu: insan anatomisi buna müsait değil. Buna koşmaya müsait değil diye kalın kalın kitaplar var. O nedenle kimse o güne kadar koşamamış. Bu Roger Bannister dediğimiz çocuk atletizme merak salıyor. Bursla üniversiteye giriyor ve kafasına koymuş. Ben bunu bu dördün altında koşacağım bir mili. Bir yarışa giriyor, işte koşamıyor. Üniversitede koşu tekniğinde çalışıyor, araştırıyor, ediyor filan falan ve bin dokuz yüz elli dört yılında dünyada tarih yazan kişi oluyor. bin dokuz yüz elli dört yılında dört dakikanın altında rekoru kırıyor. Ne oldu şimdi? O kitaplar, o açıklamalar, insanının anatomisi buna müsait değildi, bilmem neydi filan falan, böyle çok ünlü, akıllı, işi bilen insanlar hepsi yanıldılar. Ama ondan önce onu deli gibi savunu-, savunuyordu bu insanlar. Ne oldu? Ha diyecekler ki bunun anatomisi insanlardan başka bir şey uyduracaklar.
<laughs> Evet hocam.
Arkadaşlar, hayır. O kişi hani iyi bir ortamda da büyümedi. İşçi ailesi. İyi yiyip içme işi de yoktu. Yani iyi beslenmesi de belki o kadar iyi değildi başkalarına nazaran. O alandaki başarılı atletlere nazaran. Ancak o kişi kendine herkesten daha çok inandı, güvendi bunu başaracağına. Ve çalıştı. Ha, belki o kitapları okumuş, bütün o bilgilere, negatif bilgilere maruz kalmış olsaydı ve şuna inansaydı bu başarılamaz, o da başaramayacaktı. İşin ama ilginç tarafı, O rekoru kırdıktan sonra üç ay içinde onlarca atlet de bugüne kadar o koşulamaz denilen seviyenin altında koşuyorlar.
Rekoru.
Enteresan değil mi? Ve kraliçe tarafından Sir unvanı alınıyor filan, alıyor filan. Yani ayrıntılı hayatını internette her yerinde okuyabilirler. Yine neyi görüyoruz? Arkadaşlar, neyi görüyoruz? Kendine olan inancını ve güvenini. Her şey, her şey senin kendine olan inancını, güvendiğini sarsmak üzerine kurulu. Bir karar alıyorsun, diyorsun ki bunu böyle yapacağım. O öyle çıkmadığı için dışarıda sen diyorsun ki ben bu yoldan gideceğim, o yoldan gidemezsin diyorlar, kesiyorlar yolu. Ya da şunu yapacağım diyorsun, başarılı olamıyorsun. Ne oluyor? Diyorsun ki eyvah, benim işte ya ben ben dediklerim olmuyor ya da ben yetersizim bu konuda filan. İşte düştü yine biraz daha inancın. Bu tuzaklara düşmeyeceksin. Bunların hepsi tuzak. Kurulmuş düzen. Sen kendine olan inancını, evet bu olmadı ama ben bunu yine yapacağım. Yapana kadar devam edeceğim. O zaman şu şekilde yapacağım. Ben kendime inanıyorum bu konuda bunu başaracağıma. O, o bir birkaç olay, birkaç durum seni kendine olan inancını düşürmesini sağlamamalı. Binlerce kez. Hani bahsedilir Edison şu lambanın bir kere o ışığın yanıp sönmesi için on bin deney yapmış derler. O onu yakacağına, o ışığı dünyaya kazandıracağına inanmıştı. Ve onun için yapmış. Bin yapmış, bin beş yüz yapmış, iki bin yapmış, iki bin, üç bin, üç bin beş, dört bin, dört. Eğer vazgeçseydi, bıraksaydı, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzda bıraksaydı, ışığa kavuşmamız bir başkası geliştirecekti onu. Geç olacaktı belki de. Ancak yapana kadar bırakmadı peşini. O inanç vardı çünkü. Onu yıldırmadı. Başkaları ise bin, bir deney yaptı bıraktı, on deney yaptı bıraktı, yüz deney yaptı bıraktı. Çünkü artık kendine inancı gittikçe düştü. Yok bu olmayacak dedi. on beş bin yaptı bıraktı, altı bin yaptı bıraktı. O dedi ki ben bunu başaracağım. Hiçbir şeyde benim bunu başaramayacağımı ne kadar anlatsırsa anlatsın ben kendime inanıyorum, bunu başaracağım. En bütün bu çalışmaların altını dolduracağımız şey tekrardan kendimize olan inancımızı ve güvenimizi, ki Çoğunuz hatırlıyordur veyahut hatırlamıyordur ama öyle bir zaman vardı ki sonsuz inanıyordunuz, kendinize güveniyordunuz. İnanılmaz bir inanç güven var. Her şeyi yaparım, her şeyi değiştiririm, dünyayı değiştiririm, yerinden oynatırım. Başarmayacağım hiçbir şey yok. Belki bazılarınız bunu hiç hatırlayamıyor artık. Ama çoğu insan böyle bir anısı var. Ne oldu o anaya? Ne oldu o düşünceler? Ne oldu? Çok birikti üzerinde. Maddesel evren, başka insanlar, başka varlıklar. Onlar başaramadığı için, yapamadıkları için, yeterince kendilerine inanıp güvenemedikleri için sana da aynısını anlattılar. Bu olmuyor, başaramadım. Ben başaramadım, o başaramadı, öteki bir. Sen nereden başaracaksın? Sen kimsin ki başaracaksın? Direkt, dolaylı şekilde her gün buna maruz kalıyoruz. Ne? Tüm bu çalışmaların, tüm bu anlatımların, tüm bunun arkasında o kendimize olan güveni ve inancı inşa edecek bilgileri aktaracağım. İstediğim o. Herkesin tekrardan hiç olmadığı kadar kendine o inancını ve güvenini en üst seviyeye çıkarması. Ben bunu seviyorum. İnsanların mutlu olması, başarılı olması beni mutlu ediyor. Benim zevk aldığım, benim yapmak istediğim, benim uğraşmak istediğim alanda bu. Benim mutlu olduğum alanda bu. Ben insanları mutlu olmaktan, mutlu görmekten inanılmaz haz alıyorum, mutlu oluyorum. Hep beraber mutlu olalım, hep beraber başarılı olalım, hep beraber o inancı, o güveni tekrardan inşa edelim. Teşekkürler.
Yapacağız hocam. Ağzınıza sağlık.
Görüşmek üzere.